Efendim misafirleriniz geldiler.
Hmm, mahalle kooperatif değil mi? Gelsinler gelsinler.
Cuma Beyciğim merhabalar. Ee, Sizden bir ricada bulunmak için gelmiştik ama.
Efendim biz tüm mahalle sakinleri adına geldik. Hmm.
<laughs> Cevdet Bey, mahalleye kumpanya mı gelmiş?
Evet, kampanya. Peşin fiyatına üç taksit.
Ay, <laughs> takitle yapıyorlar mıymış? Ay çok güzel, çok güzel.
Bunlar kargalar gibi dört yüz sene yaşayacak mı acaba ya? Gebermediler gitti vallahi. Ay, nedir sizin derdiniz bakalım?
Ee, arkadaşım şunu söylemek istiyor efendim. Ee, biliyoruz ki bütün mahalle sizin.
Evet.
E, kiralara zam yapmakta hakkınız tabii ki.
Doğrudur.
Mamafi yüzde kırk üç zam birazcık fazla değil mi Cuma Bey için?
Yüzde kırk üç mü yapmışız biz be? Ha, yüzde kırk üç evet biraz fazla olmuş. Su kaçırmışız biz. Yüzde kırk üç olmaz, yüzde kırk iki olsun. Sizin güzel hatırınız için.
Çüş, ata ağızlı.
Efendim?
Hayatım bunlar seninle nasıl konuşuyor ya? Derhal bunların ağzının payını vermelisin.
Nasıl konuşuyorsunuz lan siz benimle? Ha, nasıl konuşuyorsunuz? Hiç merak etme hayatım. Sevgili eşim, onların ağzının payını ben zaten buraya ayırdıydım. Hiç merak etme. Alın ağzınızın payı. Alın, yeter bu size. Beğenmiyorsanız defolun gidin mahalleden. Taşının bakalım buralardan. Hadi yürüyün. Hadi çekilebilirsiniz. Hadi yürü. Kaybolun gidin lan. Defolun gidin. Gözüm görmesin bir daha sizi. İsmail bu ne? Ben çayımı saat beşte içeceğim demedim oğlum sana. Saat kaç bu saatte? Ben sen hiç alışamadın bu işlere be oğlum ya.
Ama saat şu an tam olarak beş efendim.
Hangi ülkenin saatine göre beş? Ben bugün çayımı Japon saatiyle içeceğim. Sen kafadan bana altı saat önce getirdin çayımı. Of İsmail, of of.
Yalnız bu çok saçma. Ben nereden bilebilirim ki?
İşte bilemezsin İsmail. İyi olan tarafı da bu. Bunu sadece zenginler bilir bu oğlum. <laughs> Zengin olmak böyle bir şey işte. <laughs> Ay Ay içimi geçtiydi benim acaba. Of. Günlerden ne bugün hangi aydayız biz? Saat kaç ki ya? Neyse. Sen ne inatçı vidası vida mısın çivi misin sen bak? Allah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber?
Olsun iş güç işte koşturuyoruz. Tost makinesi geldiydi onu hallettiydim de.
Nasıl, işler nasıl?
Çok şükür yuvarlanıp gidiyoruz yani. Senin karın ağrın ne acırdır.
Bahar, e, gel, e, Bahar gelmedi.
Evet.
Bahar'la... E,
Bahar'la yazla bu ömür geçiyor işte, ne yapacaksın öyle?
Evet.
Yaz gelir inşallah. Çok soğuklar çok oldu.
Ben Bahar... Bahar'la e, e, bir yakınlaşma düşünüyorum ben.
Ama, aa, sen o mektup, sen Bahar'a mı yazdıydın? Bak hiç aklıma gelmemişti. Vallahi şu an çok şaşırdım ya. Öyle mi gerçekten?
Ee, yani açılma konusunda belli bir problemim var biraz. Yani mektup yazdık olmadı. Ee, şimdi karşısına ben geçerim, pat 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 söylerim bazı şeyleri ama bir sorun var.
Kafaya taktığın şeye bak, sorunsuz aşk mı olur be ya? Boş ver, onlar sorun olacak da. Senin sorunun ne peki?
Sonuçta Niko'nun kardeşi, kız kardeşi. Yani Niko'dan olur almak lazım.
Olur vermez Niko, ben sana söyleyeyim. Gerçekten vermez yani. Mümkünatı yok. Bir olur, olur, olur verirse olmaz o iş yani. Ayrıca sen utanmıyor musun be? Ha? Mahallede arkadaşının kız kardeşine yan gözle bakmaya utanmıyor musun? Sen nasıl bir adamsın ya?
Abisinin gönül ferman dinlemiyor yani. Yardım edeceksin bana.
Sana yardım edeceğim. O oldu, siz de beni iyice telli babaya çevirdiniz ha. O oldu. Gel bir de tel çapıt papıt bağla.
İsmail'i nasıl evlendirdin? Beni de evlendir işte. Bir yardım et. Kardeşlik yap ya.
Kusura bakmayın be ya. Ben Allah Allah evlendirme memuru muyum arkadaş? Ben tövbe estağfurullah ya.
Tüh, Allah senin cezanı vermesin ya. Tamam ben gider konuşurum be.
Dur dur o kadar da acele etme tamam sen bir... Eyvah! Ben bu salağı madem vazgeçiremiyorum o zaman karşı tarafı da olurum be ya.
İyi tamam ben gider konuşurum.
Özü ne yapıyorsun sen be ya? Allah'ını seversen ben seni denedim baktım. E, acaba kızı seviyor musun gerçekten sevmiyor musun? Yani kalbinde onun için... Niko hayatta izin vermez böyle bir şey ama ben sizin aranızı yaparım mı oğlum? Belli ki sen deli gibi seviyorsun. Hiç merak etme halledeceğim ama sen sakın Niko'yla konuşma bu işi. Tamam mı? Böyle hiç yokmuş gibi davran. Kendi içinde yaşa aşkını aşkını.
Tamam çok teşekkür ediyorum canım kardeşim. Oh oh sağ olasın eyvallah.
Yavrum benim be ya. Vallahi C vitamini biraz eksik. Bana biraz portakal falan göndersene bir iki kilo.
Tamam ben sana böyle bir koli yapayım hemen gönderirim merak etme.
Karnımızı arttır sen bize getir. Bir de sık onu sık sık.
Tamam oldu hemen gönderiyorum.
Yedirir miyim lan o kızı sana? O serveti sana bırakır mıyım? Aa!
Senin işi hallediyorum, konuşmaya gidiyorum. Ak göt kara göt belli olacak, hadi bakalım. Kolay gelsin. Selamünaleyküm, ne yapıyorsun sen ya? Bakalım ne okuyorsun sen? Aa!
Eyvallah Cuma, ne var?
Ne olsun be? Bu havalar ne olacak be? Şubat ayında normal bir hava mı sence?
Hiç normal değil. Yazın kurak geçecek.
Hmm, hep kurak geçer zaten. Muhabbetin de çok kurak geçiyor senin be ya. Şş, Niko. Nikocuğum benden duymuş olma ama bu Üzeyir seninle ilgili hep dedikodu yapıyor. Lak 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 sağda solda konuşuyor.
Bizim Üzeyir.
Vallahi konuştuklarını duyduktan sonra artık bizim Üzeyir mi dersin, aşağı mahallenin Üzeyir mi orasını sen karar vereceksin.
Allah Allah.
Hmm.
Yok canım. Üzeyir hayatta yapmaz öyle bir şey. Bir kere bana saygısı var. Sen yanlış anlamışsındır.
Ayakta yapmaz abi. Oturarak yapıyor çünkü. Hiç de yanlış anlamadım. Kendi kulakçıklarımla duydum ya.
Hey.
İyi.
Ne duydun? Net konuş bakayım.
Vallahi şimdi onu ben tam olarak da söylemek istemiyorum. Şimdi o orası da beni aşar tabii yani.
Ee Cuma boş boş konuşuyorsun. Hadi hadi.
O da öyle dedi be ya. Aynen böyle dedi. Boş boş konuşuyorsun diyor senin için. Hep boş konuşuyor diyor bu. Niko diyor hep boş konuşan bir insan olmaya başladı. Yok dedim öyle diyemezsin dedim. Niko bizim dedim e, gerçekten kafası dolu bir insanımızdır, arkadaşımızdır dedim yani. Sen böyle konuşamazsın onlar hakkında. Bugün dedim Aristo bizim mahalleye gelse yemin ederim Niko'ya abi der, önünü ilikler, ayak ayak üstüne atmaz dedim yani. O kadar İlber Ortaylı bile yemin ederim. Direkt buna söylüyor salak diye ama bu hiç üzerine alınmıyor. Herkes üstüne alınıyor, bu alınmıyor be. Öyle bir insan bu Üzeyir'de.
Sakalını da yolmaya başladı. Allah çok sinirlendi, çok kızdı vallahi.
Niyesi ne ya aman sen bu duyduklarını sakın Üzeyir'e söyleme tamam mı? Aramızda sır kalsın aman ha aman sakın.
Tamam tamam sen merak etme.
Böyle laf taşıyan bir insan olarak bilinmek istemem ben de tabii. Ama yani tamamen de unutma böyle aklının bir tarafına yaz. Bu Üzeyir çok da böyle şey bir insan değil yani. Baksana şimdi fikirlerin teki. Hadi ben gidiyorum dükkana çok işim var. Ulan bir çay bir kahve bir şey ısmarlamadık kuru muhabbet yani hep. Hadi kolay gelsin hayırlı işler.
Sana da Cuma.
Merhaba Mehmet Bey.
Ne oldu? Ters ters bakıyordu bana, çok mu kızdı?
Çok kızdı ne demek? Ölümlerden ölüm beğensin dedi. Bu işi olmaz ancak benim cesedimi çiğnemesi lazım falan dedi. Oğlum sen var ya unut bu kızı artık bağrına taş bas. Vallahi boş ver gitsin.
Ne unutması ya? Ne unutması ya? Bakıyor ben bu işi halledeceğim ya.
Nasıl ya niye ne yaptın sen? O, ee, sen niye hallediyorsun? Sen halledemezsin. Çok kızgın. Seni vallahi bir kaşık suda boğar. O işi ben halledeceğim. Şimdi bir anda söyleyince tabii sinirlendi. Biraz böyle yumuşatmak lazım onu da. Biraz böyle içselleştirsin durumu. Hafif bir unutsun. Ben onu tekrar böyle peyderpey anlatacağım. Sen merak etme o iş bende.
Kardeşim benim ya. Oh.
Oh, dile benden ne dilersen ya. Nasıl hakkını ödeyeceğim hiç bilmiyorum yani Cuma.
Nakit olarak ödeyebilirsin Üzeyir be. Vallahi param kalmadı, ben sıkıştım nakite. Bana birazcık borç versene bakalım.
Ne demek kardeşim ya, lütfen. Al.
Belli kağıt yalnız borç sayılmaz. Bu arkadaş arasında öyle yüz olsaydı borçtu ama sağ ol, teşekkür ederim. Vallahi ellerini dert görmesin.
Sen bu işi hallet, feda olsun sana.
Ay ben ne yapıp edip bu Cevdet Bey'in gönlünü almam lazım be ya. Vallahi kalkmamış, uyanmamış hala galiba. Merhaba Selim amcacığım, hayırlı işler.
Sağ olun. İyi günler.
Hmm, dövizci Selim seni almış çantayı yine. Kim bilir kimlere döviz. Neyse ne bana ne ya. Geliyor vallahi ama. Oo Cevdet Beyciğim, hayırlı sabahlar, merhabayın, merhabayın.
Merhaba merhaba, iyi sabahlar Cuma. Bir şey mi isteyecektin?
Yok efendim, ne isteyeyim ben, sağlığınızı, sıhhatinizi istiyorum ya.
Peki sağ olasın.
Rica ederim. Ay ne mübarek bir adamsınız. Ne koca gönüllü muhteşem bir insansınız. Hep bugün sizi göreyim göreyim diye içimden geçiriyorum. Bak karşıma çıktınız be.
İyi yapmışsın da sende bir gariplik var Cuma.
Gariplik var, ben garibim zaten be ya. Baba sevgisindendir o. Ben hiç baba sevgisi bugüne kadar yaşamadım. Hiç babam olmadı benim, biliyor musunuz? Hiç kimseye baba diye koşup sarılamadım bugüne kadar. Oğlum diye saçımı okşayıp alnımdan öpmedi beni hiç kimse. Hep bu baba eksikliği yüzünden ben böyle babasızım, ben bir tekiyim ben. Gerçekten. Bugünden sonra size baba diyebilir miyim acaba? Ha?
Hayda, nereden çıktı bu şimdi Cuma?
Nereden çıkacak? Cebimden çıktı. Buyurun efendim. Küçük bir hediye size bu. Alırsanız çam sakızı çoban armağanı. Kırmayın beni be ya. Hep sizi düşünerek aldım.
Allah Allah. Cuma senin ateşin mi var? Hasta falan olmuyorsun sen.
Yok ya, hasta falan değilim. Ne hastası? Ben hasta değilim. Siz de hasta değilseniz gelin sarılalım ha. Ne dersiniz? Babam, babam. Babam.
Cuma yeter artık, tamam peki. Hadi.
Oldu, ben sizi tutmayayım o zaman.
Hadi.
Bir nebze de olsa baba duygusunu hissettim ben.
Hadi bakayım eyvallah. Oh.
Sen var ya sen. Oldu mu olmadı mı bu işi ben tam olarak anlayamadım ben. Tamam, biraz da Marika'ya çalışayım ben o zaman.
Kal orada.
Her şeyden haberim var Üzeyir. Ve bu hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Sana hiç yakıştıramadım.
Biliyorum, biliyorum Niko da e, yani hani sen değil misin yani hani içimiz dışımız bir olsun, özümüz sözümüz bir olsun. İçimde ne varsa ben dışarıya yansıttım yani. Hani suç mu yani bu Niko?
He, demek senin içinde bunlar geçiyordu ha Üzeyir? Ee Üzeyir, ben seni dost bildim dost.
Yani böyle bir durumdan dolayı dostluğumuza bir şey olacaksa amenna yani. Ama yani Niko yani bir önümüzde bir engel yok yani bence dostluğumuz devam edebilir. Baki kalsın yani kardeşim.
Yanılıyorsun eski dostum. Dikkat et, eski dedim. Kendimi kandırılmış gibi hissediyorum. Sezar! Sezar gibi sırtından bıçaklanmış hissediyorum.
Ne yapayım peki Niko ben yani? Söylemeyeyim mi bunu yani? Yanayım, külüm mü olayım, kavrulayım mı yani? Allah'ını seversen. Yani ne yapayım yani ya?
Senin gibi bir oduna yanmak yakışır. Senin var ya küllerin bile beş para etmez. Bir daha karşıma çıkma.
Gömdün beni Niko ya. Vallahi bravo. Senden başka bir tavır beklerdim yani. Gömdün beni.
<laughs> Beni sırtımdan vur. Ondan sonra benden hoşgörü hoşgörü bir yere kadardır. Bundan sonra yok. Rahmetli bir büyüğüm şöyle derdi. Afkır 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 köpeğim.
Ben ne yaptım ya?
Ah geliyor. Hadi oğlum Cuma göster kendini. Annem, annem sen ne yaptın kendine? Ay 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 yorma kendini, bunları ben taşırım, ver benim ay canım annem.
Anne mi? Cuma anne nereden çıktı?
Mama mı diyeyim ya? Çocuklar gibi mama mı diyeyim ben sana? Ama ben onu beceremem, böyle mamayla mamayı karıştırırım. Ben sana anne diyeyim ya.
<laughs> Ay Allah'ım ya ben onu mu diyorum çocuğum? O anne mama lafları nereden çıktı diyorum.
Ee, sen bütün mahallenin annesisin be ya. Seni ne kadar çok sevdiğim ben hiç söyleyemedim bugüne kadar. Hep içimde kaldı. Uzaktan bakıp bakıp içim sızlardı. Anacığım, anneciğim derdim.
Ay kuzum benim kıyamam sana. Ya Cuma, senin annen vardı bilirim ben.
Annem yok be ya. Benim anam da yok, babam da yok. En çok annesizliği ben çektim. Vallahi ben, ben yetimim. Çok yetimim ben. En yetim benim, fakirim bir de yani.
<laughs> Cuma, sen neyin peşindesin çocuğum? Ha?
Neyin peşindeyim ben? Yani neyin, neyin peşinde olacağım ben Allah'ını seversen Marika ablacığım, ben yani sıcak bir yuvanın çok tatlı bir kadına anne demenin peşindeyim o kadar ya.
Hadi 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 beni yeme. Sen böyle durup dururken böyle laflar söylemezsin. Vardır muhakkak sende bir fırıldak dönerlik ha?
Vallahi yanar döner bir mesele olacak. Ben gariban bir insan, sen duygularınla mı oynuyorsun şimdi yani? Ben çok huylu, hisli bir insanım.
Hadi uzat.
Gerçekten çok hisliyim yani.
Uzatma, uzatma Cuma, ver şunları.
Çok hisli bir çocuğum ben ama yani.
Ay hadi hadi hissine başlatma şimdi senin.
Gerçekten çok hisli bir çocuğum.
Anana da başlatma, babana da başlatma.
Vallahi bak hakikaten. Ben, ben, yok, ben yok.
Hadi işine, işine, işine git dedim sana.
Allah'ını seversen al o zaman buradan, tamam ya. Of.
Aa, çocuk gibi oynatıyor beni burada. Hadi süpür şuralara kadar süpür. Hadi, hadi.
Tamam be ya.
Anneymiş de, mamaymış da.
Ben de anneme bu kadar anne demedim ben be ya. Hey, hey, hey. Mahallenin girişinde lütfen ayaklarınızı silkip girin. Bütün pisliğinizi temizliyoruz burada. Hadi yürü git lan buradan. Yürü git. Nasıl yapacağım, ne yapacağım, ayarlayacağım ben bu işleri hiç bilemiyorum ki.
Cuma, Cuma.
Ay ne oldu lan?
Bana şu afilli şiirlerden lazım.
Üzeyir. Şimdi bak dost acı söyler. Ben söylemedi demeyeyim, ben söyleyeyim şimdi. Bu baharla bu iş olmaz be ya. Vallahi bu aşk sana göre değil arkadaşım. Bu bahar o beklediğin yazı getirmeyecek sana. Yani o hep önün kış senin yağışlı, ben sana söyleyeyim. Mukaddes ablanın kızı var böyle şaşıydı, onu böyle düzelttiler biraz hafif şehla ama sana yakışır, al o kızı. O kızı al sen, sen o kızı al hadi.
Ya neyi alacağım ben kardeşim? Deli misin sen ya? Ben mektup istiyorum kardeşim.
Ah, ama yanar dönersin sen de be oğlum. Allah Allah, iste kızı iste kızı dedin, gittim istedim. Şimdi mektup mektup diyorsun. Ne mektubu ya? Mektup falan yok. Yırt at, bitti bu işler.
İyi tamam, ben kendim hallederim işimi.
Dur be ya, nereye gidiyorsun sen hemen? Ne konuya bağladık mı acaba? Nereye gidiyorsun sen? Tamam mektubu ben yazarım ama mektubu kesinlikle sen verme. Vallahi Niko görürse var ya cinayet sebebi öldürür seni vallahi. <laughs> Hadi sen öldün gittin, kendini acımıyorsun da koskoca mahalle muhtarsız mı kalsın be ya? Ben her görüş gününde ona don falan mı götüreyim yani? <laughs> Yapma Allah'ını seversen ama mektubu ben veririm. Sen şey yapma tamam.
Benim verdiğimi söyleme ama.
Seyri, aa, olur mu öyle? Meçhul bir e, senin hayranından geldi bu diyeceğim.
Ha.
Öyle işleyeceğim, öyle güzel işleyeceğim ki bari hiç merak etme sana platonik aşık olacak. Eğer gece rüyasında diyecek ki aa bana aşık olan o adam kim acaba, kim acaba diye hallenip hallenip uyuyacak.
<laughs> Vay kardeşim benim ya. Oh, oh. Ee, e, iyi o zaman bunları ben sana mı vereyim? Nasıl yapalım?
Tabii tabii geç içeri, yeni mektup yazalım biz. Geç sen içeri, geç hadi bakalım. Hadi içeride yazalım. Sen bir de nar suyu sıkıp getirseydin şimdi ay. Bu Üzeyir'e çok ayıp oluyor be ya. Vallahi acıyorum ben bu çocuğa da. Ben Bahar'ı o kadar sevmiyorum ki be ya. Neyse ben nişan aşamasında Cevdet Bey'den bir şekilde paraları indirince ona dedim ki kusura bakma be ya. Vallahi ben seni sevmiyormuşum Bahar. Gerçekten seni seven Üzeyir'miş. Artık herkes seven sevdiğine kavuşsun derim. Hatta sevaba bile girerim be ya.
Hayırdır Cuma?
Sana mektup yazdıydım ya, çok beğenmiştin. Bir tane daha yazdım senin için.
Bahar, kimmiş gelen kızım?
Benim anneciğim benim, anneciğim benim.
Senin niyetin ciddi mi?
Ciddi olmaz olur mu? Benim niyetim çok ciddiyim ben tabii ya. Evet, ciddiyim.
O zaman sen gel. Cici babamdan, annemden iste beni, ha?
İçerilerse hemen isteyin, vakit kaybetmeyelim ya. Vallahi sözde takarız ha.
Yok, önce ben bir konuşayım, sen yarın gel.
Tamam, yarın akşam mı?
Gündüz. Gündüz daha kolay olur.
Gündüz geleyim, kimle geleyim?
Yalnız gel.
Yarın geleyim, gündüz geleyim, yalnız geleyim. Sen de bunu yalnız oku o zaman. Sevgiler, kalpten kalbe.
<laughs> Aa, tabii, tabii.
Yalnız geleceksem çiçek, çikolata falan onları ayarlarım. Tamam ben de onlar. İnşallah bunun sonu hayırlı olur. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Ağacım.
Sen gel, sen yalnız gel de seni elimden kimse alamasın Cuma.
Gel vatandaş gel. Böyle kampanya kaçmaz. Bozuk aletini tamir ettiren kişiye özel beste gel. Senin de kendine has bir besten olsun abim benim gel.
İsmail.
Gel.
Hadi bakalım. Ellerinden öper. Benim dolap Mortingen. Su koyuverdi.
Ben hemen hallederim kardeşim. Hatta yanında bir de türkü hediye ederim sana.
Oo, bu iş çok iyiymiş ya.
Bizde kötü iş olmaz aslan. Gel şuraya çok de türkünü dinle. Gel. Boyacıların kralı Kara Merdan. Buzdolabın olacak eskisinden sağlam. Cuma'nın müşterileri sırtını döndü ona. Gözyaşında boğulasın sahtekar Cuma. Gözyaşında boğulasın sahtekar Cuma.
Lan İsmail. Lan ben sana diyeyim bak bu türkü kampanyası tutar ha. Nasıl işler açıldı mı peki?
Tam değil kardeşim ama umutluyum. Ee, sanattan anlayan, eşyası bozulan herkes bana gelecek inşallah. Ee, hedefimiz büyük.
Lan var ya yaratıcılığını takdir ediyorum ha.
Ee,
<laughs> Hadi ben alırım tamam mı sonra?
e, ben, ben akşama hazır ederim dolabı.
Haber verirsin. Tamam sen yorulma.
Vay cilalı! Oğlum benim için artık cilalı taş devri bitmiştir. Bittin, bittin sen. Yürü. Hadi bakalım. Oo, atı alan Üsküdar'ı çoktan geçmiş bile be ya. Benim bu aşk maşk mevzularını bir şekilde hemen bağlayıp hayata geçmem gerekiyor. Ortalığı çok boş bırakmışım ben. Çok çok. Şşt! Ağustos böceği! Ne oluyor lan? Kışın ortasında hala dımbır ımbır dımbır ımbır. Hikayeye göre senin çoktan ölmüş olman gerekiyordu veya gelip karıncadan özür dilemen gerekiyordu.
Herkes işine baksın. Sefil bıdık.
Bıdık mı? Bıdık mı? Döneceksin dolaşacaksın geleceksin sen ondan sonra var ya gıdık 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 yani. Ey sevgili Balat halkı! Duyduk duymadık demeyin. Tesisatçı İsmail Usta'dan dev kampanya. Tesisatçı İsmail Usta. Evet evet. Tesisatçı İsmail Usta tüm tesisat işlerinizi bir hafta boyunca ücretsiz yapıyor. Al, al, al. Sen de gel. Tesisat bedava. Bedavaya tesisat. Bir hafta boyunca ücretsiz tesisat tamiri yapacak. Duyduk duymadık demeyin. Evet, ücretsiz.
Eee ben niye böyle bağırıyorum, gırtlağımı yırtıyorum be? Balat'ın small insanları, gofret isteyen var mı kap? Ay! Yalnız böyle er gofret istiyor musun diyene koşup gitmek yok, tamam mı? Anlaşıldı mı? Cuma hastanızı tanıyorsunuz, biliyorsunuz, o yüzden geldiniz. Aferin, dinleyin beni şimdi. Dinleyin. Şişt, uzun dinle. Bak şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bunları her kapının altına, her posta kutusunun içine koyacaksınız. Mahallede herkesin eline geçecek bu, ona göre, tamam mı? Hadi şimdi dağılın bakalım. Hadi dağılın. Dağılın. Ay İsmail Efendi, İsmail Efendi. Beleş beleş işlere git bakalım oğlum. Aa, hiç para alamadan. Oh ya Rabbim, intikam böyle alınır işte. Gidip rahat rahat kız isteyebiliriz. Cevdet Bey, Cevdet Bey. Cici damadınız geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.